Dostlar hepinize merhaba, hisse Tahvil kanalına hoş geldiniz. TapSwap Community'de iki nokta yedi milyon, yani ana sayfasında TapSwap'ın şöyle bir paylaşım gerçekleşti. Bu paylaşım iki üç gün oldu ve on dokuz Mayıs'a kadar sürecek. Bu nedir? Bununla ilgili bir açıklama yapmak istiyorum. TapSwap Solana ağında işlem gören bir airdrop aslında. Yani bizler kazım yapıyoruz ve bunun karşılığında da token kazanıyoruz. O yüzden şimdi şu siteye gittiğimizde, evet, burada da açmışız zaten. Şimdi burada sonraki nesil Memecoin WUFFİ iki bin yirmi dört için takvimleri hazırlayın diyor. W U F alın ve W U F'u takip edin. Sol tarama adresi vesaire vesaire. Bizim buradaki amacımız W U F tokenlarınızı şimdi alın diyor. Şimdi talep edin dediğimizde bizi böyle bir sayfaya atacak. Buradan Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Hemen airdrop'unuzu alın diyor. W U F airdrop talep edin. Yani claim W U F you claim diyor. Yani bu siteye atacak sizi. Şimdi böyle bir siteye geldiğinizde burada start now diyerekten, e, nasıl söyleyeyim, cüzdan adresinizi bağlamanız gerekiyor. Hatta buralara hiç girmeden Phantom ağınız varsa, ki Solana ağını kullanıyorsanız, daha doğrusu TapSwap airdrop'u kazıyorsanız Phantom ağını yapmanız gerekiyor. Burada, e, şu siteyi Phantom ağına gidin. Arama kısmına şuraya yapıştırın. Burada da zaten direkt sizi yine bu siteye atacak. Bunun için öncelikle buraya para atmanız gerekiyor. Şimdi talep edin derken öncelikle buraya para atmanız gerekiyor. Ne kadar bir para? Burada claim Phantom ağına girelim. Phantom ağımızı bağlayalım. Şimdi burada bizim My Wallet, yani sıfır Solana ağımız mevcut. Burada da zaten diyor ki e, yeterli fee ücretini karşılamıyorsunuz. O yüzden e, fee ücreti için Solana yüklemeniz gerekiyor. Örnek veriyorum, beş dolarlık, üç dolarlık bir Solana alın, cüzdanınıza transfer edin. Ondan sonra size burada şu miktarı yapanlara dağıtacak. on dokuz Mayıs'a kadar süresi mevcut. Ben hepsini adım adım çekeceğim. Ben de bu airdrop'u claim edeceğim. Büyük ihtimal TapSwap'ta zaten bu şekilde listeleme gerçekleştikten sonra bu cüzdana aktarılacak. Yine çektiğimizde hemen hemen aynı şekilde olacak. Birkaç güne, yani en kötü hafta sonuna kadar nasıl claim edeceğinizi de çekeceğim. Solana cüzdanına belli bir miktar Solana nasıl gönderilir? Büyük ihtimal Binance üzerinden ya da Huobi üzerinden transfer işlemini gerçekleştireceğim.
Onun dışında söyleyeceklerim yok ama bir tane Telegram kanalı açtık. Dün açtık. dokuz üyemiz mevcut. Hisse Tahvil YouTube Borsa Airdrop diye. Dilerseniz kanalımıza da katılabilirsiniz. Burada güvendiğiniz airdrop projeleri varsa hem referans kasabilirsiniz hem de sohbet odaklı, yardım niyetli odaklı bir kanalımız mevcut. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın diyorum. Merak ettiğiniz konular varsa paylaşın. Aslında kanalımız daha çok Borsa İstanbul hisseleriyle alakalıydı. Ancak son zamanlarda airdrop videoları biraz daha talep görmekte. O yüzden biraz buna yoğunlaştık. Ancak kanalımızda Borsa İstanbul'un hisselerinin de analizlerini yapıyoruz. üç bin aboneye son yirmi abone. Videoyu ilk defa izliyorsan abone oldun mu üç bin abone eşiğini aşıyoruz. Bay bay. Hoşça kalın. Bol kazançlar.